İyi bir para.
Arkadaşlar merhabalar, ben Muhammed Kerem. Bugün sizlerle birlikte.
Aranızda bir şey mi gülüyorsunuz? Ben de güleyim.
Abi alır mısın?
Beni güldür, para kazan.
Arkadaşlar YouTube'da biz yüz elli bin olduk. Eğer üç gün içerisinde yüz yetmiş bin takipçiye ulaşırsak gördüğünüz olan rampadan arabayla zıplayacağız. Ama üç gün içerisinde yüz yetmiş bin ol... Arkadaşlar YouTube'da biz yüz elli bin olduk.
Minecraft ve amacım bu halıdan düşüp ölmemek. Ayrıca bugün Pofuduk Burun'la beraberim. Belki özleyenleri vardır diye. Hey, abonelere selam de. Şimdi burada iki tane düğmem var ve buna basınca kedimden daha küçüğüm artık. Bakalım halıdan düştüğüm zaman ölecek miyim? Hayır. Ama bu düğmeye basarsam artık kedimden çok daha küçüğüm. Hey, hey gözü kadarım. Hatta gözünden de küçüğüm. Bakalım o bizi halıdan düşüp öldürmeye yetecek mi? Hop. Tamam, biraz canım acıdı ama öldürmeye yetmedi. Burada bir düğmem daha var ve buna bastığımız zamansa gerçekten çok küçük olduk. Ee, oraya yetişebilirsem eğer ölmeyi deneyeceğim. Gölgeme bakın. <laughs> Çok küçük. Kedim şu anda Minecraft'ta gördüğüm en büyük şey. Ağaçtan daha büyük. Düğmelere bak. Bakalım bu halimiz bir halıdan düşüp ölmemize yetecek mi? Hop. Yetiyormuş. Minecraft ve amacım bu.
Uçan arabalara geçebiliriz. Hadi ya. Biz de Mars'a koloni kurmayı düşünüyorduk. Hey ya, bizde de bor var. Biz de iki bin yirmi üçü bekliyoruz. Bu kardeş niye konuşuyor? O kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma. Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız? Bana bir karamel macchiato ver. Ben de bir espresso alırım. Peki siz? Kardeş bana da bir çay. Sen anca çay iç zaten. Bizim de yarın ekonomi toplantısı var. Aa, saat kaçta? Sen oraya gelebileceğini mi zannediyorsun? Senin yerine başkasını aldık. Nasıl yani? Kimi aldınız ya? Popo, gel bakayım aslanıma. Merhaba abi. Ulan bunlardan bile alçaldık ya. Bakar mısınız? T L'yi dışarı atabilir miyiz? beş liralık benzini yakarım lan sizi. Kendine gel. O benzini de onlardan alıyor sen. Girme lan sen aramıza. Sen muz bile alamıyor. Uçan arabalara geçebiliriz. Hadi ya. Biz de Mars'a koloni kurmayı düşünüyorduk. Hey ya, bizde de bor var. Biz de iki bin yirmi üçü bek... Hey ya, bizde de bor...
Şimdi ne giyeceğiz de dedemden harçlığı koparacağız. Dedem bayram ne yapayım deyip namluyu adamın ağzına sok, harçlık iste. Şuna bak, çek seni tahsis etmeye mi gelmiş, mekanın kapısını mı bekliyor belli değil ya. Bu şekilde bayram harçlığı istenmez yalnız. Bu şekilde bayram harçlığı ancak gasp edilir, çalınır, kundaklanır. Aranıyoruz dedeciğim. Narkotik, organize, cinayet masası. Dedem bayramı mübarek. Lan oğlum ne yapacaksın lan? Drill tarz feat mi atacaksın oğlum dedenle? Geri zekalı. Hayatım güzel on numara bak, Ramazan bayramı on numara. Kur'an çarpsın on numara bak, şeker meker on numara. Dedem bayramın mübarek olsun. Şu bench press'te bana bir yer verebilecek mi ya? Şuna bak, McFit'e mi gelmiş, bayramlaşmaya mı gelmiş belli değil.
Geri zekalı ya. Dedem selamünaleyküm ver elini öpeyim. Der demez dedemden bir sağ kuruşa gelir mi gelir. Oğlum bu üstündeki ne lan? Tefo Lil Bonita klibimi çekeceksin sanayide rot balans ustası mı olacak belli değil. Şşt, moruk şuradan bir on üç on dört uzat bakayım. Hacım bayramın mübarek olsun Allah'ım mesela. Derken kaşar yengem partilerde attığım storylerin esesini gösterir mi gösterir. Ama bu kombin çalışır mı çalışır. Din her zaman satar baba. Kıps. Şimdi ne giyeceğiz de dedemden harçlığı
Ay bu adamda hiç mi akıl yokmuş ya? Niye yani? Neden? Kız sen yine ne mırıldanıyorsun böyle bır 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 elindekilerle? Ay anne ya doktor öfkeli diyorum yani bir insan buğday nişastasıyla krem şanti puding falan yapmak için neden altı sene tıp okur? Yani niye altı sene tıp okuyup da bunları üretiyorsun? Allah Allah. Ay bu adamda hiç mi akıl yokmuş ya? Niye yani? Neden?
Bakın burada kim var? O amca size süt vermez, gel ben vereyim. Hadi seni biraz içelim. Tamam yeter hadi içme yeter. Yo yo yeter yeter. İçme içme. Bulut fazla battaniyen var mı? Bu halının birazını alacağım. Halını götüreceğim çünkü. Bırak. Yavrulara gidecek. Gel çocuklarına bak kız. Gel buraya otur sıcak sıcak, tamam mı? Hadi güle güle. Issız bir sokakta takip ediliyorum. Yaklaşık on dakikadır arkamda. Çok yaklaştı. Gel bari beraber yürüyelim. Ee ne var ne yok? Anlat bakalım. Ha öyle mi? Zilli benim peşimi bırakmıyor. Sen mi yiyeceksin? Yok ya. Al sen ye. Yok ya. Bekliyor mu burada? Hadi ye bakalım. Bak nasıl delirdim. Ne var lan? Niye o yemesin mi? Paylaşımcısızlık. Bana şiddet uyguluyor ekmek verin. Beni öldürmeye çalışıyor. Bakın burada kim var? O amca size süt vermez, gel ben vereyim. Hadi seni biraz içelim. Tamam.
Sonra baktık biz böyle olmayacak. Önder'i kadın kılığına sok.
Aa, boynunda überküloz dövmesi olan kız. Pardon. Ya ben sizi çok seviyorum. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii.
Aa, hafıza dolu. Ben hemen birkaç tanesini sileyim şunlardan.
Hangisini silsem ya? Bunu mu silsem?
Oğlum bizi silme lan. O kız için bizi silmeye değer mi? Agalarla mangal.
Yine çekiliriz ya. Başka ne var?
Ne yapıyorsun ben?
Kendimi kandırıyorum hocam.
İyi sil.
Zaten çalışmayacağım. Bu ne?
Cuma mesajıyım ben. Deden yolladı WhatsApp. Hayırlı cumalar. Bu video ne ya? Oğlum onda dokuzlu kızın prim hesabında agayla karşılaşınca ben.
Çok güzel, bunu sil. Evet bunu silmeyeyim, bu güzel video ya. Ama neyi sileceğim? Hangisi?
Beni sil. Bir yıldır mekik çekiyorum ne olur. Hayır silmeyeceğim. Ne sileyim ama?
İstersen ben çekeyim atarım sana.
Vallahi çok iyi olur ya. Çok teşekkür ederim.
Aa,
Hafıza dolu. Aa, bu...
Alex, Alex, Alex. Şu an buradan denize atlarsan sana yüz bin K beğeni gelecek.
yüz bin beğeni.
yüz bin beğeni.
Şöyle yapalım. yüz bin beğeni gelsin. Ben feribota benim atlarım. Ama yüz bin beğeni gelsin.
Arkadaşlar bence gelecek.
Hadi gelsin o zaman.
Alex, Alex, Alex.
Emre hadi oğlum.
Abi ben gelemiyorum. Yemek hazır olduğunda ben çağır.
Siz yemek için mi buradasınız?
Yok abi, alay etmesin diye şey yaptım. Bırak lan. Bir şey yedi ya. Dur abi.
Kardeşim.
Yarın unutmuşuz.
Bilerek getirmedim. Sen varsın.
Sen merak etme, hem yanımda hormonlusunu da getirdim. Yer eksikmiş oğlum.
Hayırdır T L, ne bu coşku? Haberiniz yok mu lan? Değer kazandım. Giyimin kuşamın değişmiş. Bir ciksi olmuşsun yani. Hayret. Hı, sen konuşma dolar. Ya T L sen yine kafa açmaya başladın. Al şunu da uza. Hayır lan, kabul etmiyorum. Hadi lan bunu da alma göreyim. Oha çok iyi teklif lan. Kabul etmiyorum, istemiyorum. Bu T L'de gelişme var ha. Siz düzeliyorsunuz galiba. Yani Euro'cum, ekmek yavşağın ağzında. Nasıl yani, o aslan değil miydi? Bak dolara. Ha? Oo, çok iyi koydu yalnız dolar. Buna ben de bir şey diyemem. Ya gözünü seveyim bu sefer de çay deme ya. Ben çay içerim. Abi ben şunu anladım. Ekonomi ne kadar iyi de olsa kötü de olsa bu adam çay içiyor. Türklerin milli içeceği abi. Helal olsun valla. Abi bunları almıyorsan ben alabilir miyim? Tabi tabi aslanım al. Lan T L almadı bir şey. Sen al bari. Eyvallah ya, sağ olasın. Bunu da aldım. Eyvallah. Hayırdır T L, ne bu coşku? Haber
Minecraft'ın çakması Google Play'de ikinci sırada. Block Crazy Robo World. Fotoğraflarda normal Minecraft var, sonra bir anda Dungeons'a geçiyor. Oyun niye Çince? Bu ne oğlum? Buradan dil değiştirelim bakalım. Ee, evet. İnterneti kapatmayı unutmuşum bir dakika. BlueStacks'te internet kapatılmıyor mu? Ben de dedik bilgisayarın kablosunu çekeyim o zaman, dur. Sorun çözüldü. Karakterlerimizin ismi Alex ve Steve ama tipleri farklı yani. Bu nasıl Steve? Bu arayüz eski Minecraft Pocket Edition arayüzü. Bir de robot yazınca bir tane köy çıkıyordu. Bakalım duruyor mu hala? Oğlum her şeyi çalmış. Bu adamlar nasıl telif melif yemiyor? Buradaki bir kuyunun altında şey vardı. En şeyin ismi neydi ama? Portalın olduğu odanın ismi neydi lan? Stronghold, Stronghold. Tamam tamam. Bu kuyu muydu öbürkü müydü hatırlamıyorum da bakalım duruyor mu? Gerçi bu başka oyun adasını satayım da neyse zaten hepsi aynı. Adamlar seedleri meedleri her şeyi kopyalamış. Evet, portal odasını bulduk. Ender incisi falan yok. End'e gidemiyoruz yani aynı eskiden olduğu gibi. Biraz mob çağırmayı deneyelim. Bakalım onlar da mı aynı? Abi adamlar her şeyi çalmış. Minecraft'ın çakması Google Play'de ikinci sırada. Block Crazy Robo World. Fotoğraflarda normal Minecraft var, sonra bir anda Dungeons'a geçiyor. Oyun niye Çince? Bu ne oğlum? Buradan dil değiştirelim.
Baktım birinci videom çok sevilmiş. Görümcemi çatlattığıma göre artık eltimi de çatlatabilirim dedim. En pahalı ikinci elmayı aldım geldim. Benle yarışabilecek. Buyursun bakalım. Ay eltim tutmuş diyor ki ay diyor ben diyor telefonu aldım diyor zart diyor zurt diyor. Benim elim diyor küçük olduğu için diyor küçüğünden ay demiyor ki param yetmedi. Elim küçüldü. Kız ekmek küreği gibi elim var.
Aferin. Gel buraya gel gel gel. Tamam git abinle ilgilen. Yolumuzu bulacağız biz.
Ben de. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne alırdınız?
Masayı donatma kardeşim, ne varsa.
Emredersiniz abi.
Bak oğlum, bu Hasan, bu da bahşiş. Buradakini de sonra alırsın.
İlginiz için teşekkürler ederim.
Ne kadar yardımcı. Adam adam.
Allah'ını seven yardım etsin. Allah'ını seven yardım etsin abi. Yetişin abi, ağır yaralarımız var abi.
Buyurun beyefendi, sorun ne?
Abi böbreğimi verip aldım. Hanım camdan aşağı bir attı. Para gitti.
Durumu çok kötü. Oğlum sedyeyi getir. Hemen ameliyathaneye alalım hemen.
Abim Hasan'ın durumu nasıl?
Hastayı iyileştirdik. Durumu çok çok güzel. Şarjını fullledik. Şu an uçuşa hazır. Ya bu nasıl bir çocuk çıktı? Yumurcak gibi çocuk. Abo bu paralar sahte. Gel lan buraya.
Allah'ını seven yardım etsin. Allah...
Kimin yavrularım? Senin mi? Biraz süt verirsin. Gel süt iç gel. <laughs> Biz, biz, biz. Yavrular ananız geldi kalkın. İşte yavrular. Biz sana mama getirdik, sen de bize süt ver. İnek obası uyan. Uyan. Sizin babanız fare mi? Çekilin, anne size mama verecek. Çekilin. Herkes koşsun. Koş gel sen de gel. Güle güle. Lan.
Ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Gel dedim.
Selamünaleyküm. Kimin kızı kaçmış? Kimin kızı dolmuş? Açayın kocası akşam.
Ne oluyor lan? Sana senin gibi beyaz bir gül al. Oğlum ye ye değil lan. Bak değil mi? Ben gideyim de kendime et alayım. Et dedim ya artık böyle salak salak peşimde dolaş. Oğlum git lan, yok et falan. Lan yürü git, yok lan. Kimin yavrularım? Senin mi? Biraz süt verirsin. Gel.
Alex Alex Alex. Aşağıdaki herhangi bir arabaya
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Sana.